Beş duyu, yani görme, koklama, dokunma, işitme, tat alma, ayrı ayrı birer mucizedir. İnsan dış dünyayı bu duyular sayesinde tanır, bu duyulardaki bütünlük sayesinde yaşamını rahatlıkla sürdürebilir. Bu duyular incelendiğinde karşılaşılan detaylar Allah'ın yaratma sanatını insana bir kez daha tanıtır. Beş duyu, tam insanın ihtiyacına yönelik olarak düzenlenmiştir. Örneğin kulak, ancak belirli sınırlar arasında gelen ses titreşimlerini algılar. Duyum eşiği olarak adlandırılan bu algı sınırları ideal değerlerdedir. Eğer çok hassas bir kulağa sahip olsaydık, kalbimizin atarken çıkardığı sesten mikroskobik böceklerin çıkardığı hışırtılara kadar birçok sesle her an muhatap olmak durumunda kalacaktık. Bu da bizim için oldukça rahatsız edici olacaktı. Aynı hassas ayar, dokunma duyusu için de geçerlidir. İnsan derisinin altında yer alan dokunmaya hassas sinirler, olabilecek en iyi biçimde duyarlılaştırılmış ve vücuda en ideal biçimde dağıtılmışlardır. Örneğin en hassas dokunuşlara ihtiyacımız olan parmak uçlarında, vücudun diğer bölgelerine göre çok daha fazla sinir ucu vardır. Sırt gibi fazla fonksiyonel olmayan bölgelerde ise sinir uçları oldukça seyrektir. Çoğu insanın basit bir zar sandığı deri ise gerçekte çok komplekstir. Deri aslında birçok tabakadan oluşan, içinde algılayıcı sinirler, dolaşım kanalları, havalandırma sistemleri, ısı ve nem ayarlayıcıları bulunan mükemmel bir organdır. O da insan vücudunun her parçası gibi kusursuzca yaratılmıştır.
Bu film boyunca Allah'ın sonsuz delillerinden sadece az bir kısmını inceledik. Allah çevremizdeki ve bedenimizdeki her detayda varlığının kesin delillerini bize bildirir. Bu büyük gerçeği düşünmek ve hatırlamak, Allah'ın yarattığı her insan için bir sorumluluktur. Allah bir ayette şöyle bildirir. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Allah'ın size verdiklerini bir düşünün. Hayatınızı sürdürebilmeniz için özel yaratılmış, tüm detaylarıyla ince ince planlanmış bir dünyada yaşıyorsunuz. Dünyaya gelmek için ve bu düzeni sağlamak için hiçbir şey yapmadınız. Sizin bu konuda hiçbir katkınız olmadı. Sadece bir gün gözünüzü açtınız ve kendinizi sayısız nimet içerisinde buldunuz. Görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Tüm bunların tek nedeni Allah'ın sizi yaratmayı dilemiş olmasıdır. Buna karşılık Allah'ın bizden istediği ise ona şükredici olmamızdır. Bir Kuran ayetinde şöyle buyrulur. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme ve gönüller verdi.